Düt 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 düt. Barbie, hazır mısın? Seni bahsettiğim yere getirdim. Ay çok heyecanlıyım. Ken nereye getirdin beni böyle? Çok yeşillik, çiçekler falan var burada. Barbie, uzun zamandır atlardan bahsediyorsun. Fark etmedim zannetme. O yüzden sana bir at aldım. Hem de yarış atı. Aa, gerçekten mi? Ay çok merak ediyorum. Çok sabırsızlandım. Hemen arabadan inmek istiyorum. Kapıyı açar mısın? Ay dur Barbie'ciğim, açıyorum. Oh dur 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 dur. Gel çıkırt. Ay indim. Durun bakalım. Dur ben arabayı park edeyim geleyim Barbie. Sen beni burada bekle, tamam mı? Tamam, bekliyorum. Düt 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 düt. Arabayı park ettim. Şunu da Barbie görmeden şöyle. Barbie gözlerini kapatır mısın? Tamam, kapatıyorum. Şimdi arkanı dön. Döndüm. Bu ne bu? Evet. Sana bahsettiğim sürprizim, yarış atımız. Ama yanında çok seveceğim başka hayvanlar da var. Ay öyle mi? Çok sevindim gerçekten. Ay dur şuraya geleyim biraz ya. Göremiyorum ki ben hiç eşyalarımı. Ya da şöyle geleyim, şuraya alalım. Bakalım bu kutuda neler var. Ay Ken, çok heyecanlıyım. Dur heyecanlanma Barbie. Oo. Ay atımız ne kadar güzel. Gözleri özellikle çok güzelmiş bu atın. Vay, bu demek yarış atı ha? Evet, yarış atını buraya koyalım. Bizim güzel atımız. Sonra biliyorsun bu yarış atı. Oo, şunu da takalım. Aa, bu nasıl acaba? Bu bağlanıyor mu ki? Aa, alttan bağlamalıymış. Şöyle mi takıyoruz? Bakın arkadaşlar. Şöyle, aa kopardım. Hayır takamadım. Bunu Azra daha iyi takar herhalde. Bu nasıl takılıyordu bilmiyorum. Azra'dan bu konuda destek alsaymışım iyiymiş. Ben şimdilik böyle koyuyorum, tamam mı? Hop, atımızı da güzel görelim. Oo, sonra ne çıktı? Bakın, bir parkur. Üzerinde de Barbie yazıyor. Barbie, Ken özellikle senin adını yazdırmış. Ay teşekkür ederim Ken, çok düşüncelisin. Tabii Barbie'ciğim, sonuçta bu senin sürprizin, senin hediyen. Tabii ki üstünde senin adın yazacak. Bunu da böyle koyduk. Sonra bir halka, bir çember. Bu çemberin içinden mi geçecek acaba at? Ama sığmaz ki bu çemberden. Neyse bunu da koyalım bakalım. Sonra kutumuza hav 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 beyaz da bir at çıktı. Hop. Hav hav. Beni de unutmayın. Küçüğüm diye sakın beni unutmazlık yapmayın. Ben çok Aktifimdir. Ama çok da tatlıyımdır. Evet, şöyle koyalım ya bunları. Çok tatlılar. Aa, bu da ne? Ken, bu senin değil mi? Oy, bu benim, nereden karışmış buraya ya? Hemen belime takayım. Böyle mi çıkarıyordu? Bu benim bel çantam. Bakın arkadaşlar, bel çantamı takayım, görün. Bu bel çantasını arıyordum ne zamandır. Demek atı almaya gittiğimde orada unutmuşum. Hop, taktım bel çantasını da. Bakın ne kadar da güzel. Üzerindeki işareti gördünüz mü? Kemik işareti var. Evet. Sonra tabii ki bizim atımız şampiyon olacağı için madalyasını şimdiden aldı. Ve burada da köpeklerimiz için bakın kemik kutusu. Çok tatlı bir kemik kutusu. Baksanıza, hop. Şöyle dökeyim. 3 tane mi kemik var? Bir de içinde küçücük bir kemik var. Gördünüz mü? O kutuya sıkışmış sanırım. O yüzden çıkaramıyorum. Şimdi 3 tane mor kemiği çıkaralım. Çok tatlıymış. Kutusunu da koyalım. Barbie'ciğim, atımızı yarışlara hazırlayacağız. İstersen bir parkur kuralım. Tamam ama ben şu tatlış köpekleri çok sevdim. Birazcık onları sevmek istiyorum. Ay çok tatlı. Ay dikkat et köpecik. Aa, sen demek böyle bir patini kaldırıyorsun ha? Hı, al sen kemiklerini ye bakalım şurada. Biz de o sırada parkuru kuralım, tamam mı? Gelin bakalım, siz kemiklerinizi mamalarınızı yiyin. Ben de yiyeceğim, ben de yiyeceğim. Dur, at kuyruğumu bırak. Siz şöyle hop şuraya geçin bakalım. Arkada. Siz yiyin bakalım kemiklerinizi. Hı hı. Onlar orada kemiklerini yesinler. Arabaya dikkat edin, tamam mı? Tamam. Çok tatlıymış be. Ay Ken, bu güzel ata bayıldım ya, gözleri çok güzel. Beni çok mutlu ettin Ken, teşekkür ederim. Ne demek Barbie'ciğim, rica ederim. Atçığım sen de şurada arkada dur bakalım, biz parkuru kuralım. Neler var acaba bu parkurda? Ama bunlar hep kemik işareti. Bu parkurun at için olduğuna emin misin Ken? Sanki bizim atımız değil de yani köpeklerimiz sanki yarışmak için şeyler. Yani sanki atımız yarış atı değil de köpeklerimiz sanki yarışacak. Ya öyle mi diyorsun? Çıkan eşyalarda da hep kemik işareti var değil mi? Ben de yarış atı zannettim ama baksanıza. Barbie, özellikle bak buraya senin logonu yaptırdım, gördün mü? Evet bakın.
Bu engel de kemikli. Gördünüz mü? Kemik işareti var. Burada da Barbie'nin logosu var. Evet, bundan benim bel çantamda da kemik işareti olduğuna göre herhalde bu köpeklerimiz için. Bakın böyle bir atlama. Bir de bunu çıkarabiliyoruz. Şöyle bir çember. Çember parkuru var. Dur canım Barbie'ciğim, ben bunu kurarım. Sen merak etme. Söyle sen kenara geç, çekil. Tamam. Ya da ben de kenara çekeyim. Sonra kursun bakalım. Aa, bu da bir engel. Bunu da böyle koyacağız herhalde. Görebiliyor musunuz? Köpeklerimiz birazdan şimdi karınlarını doyuruyorlar. Enerjilerini topluyorlar. Sanırım burada yarışacaklar. Peki bu engelleri de koyalım mı sizce? Bakalım. Ah, şu engelleri de koysak diye, belki koyarız diye getirmiştim. Ama ben at yarışı olduğunu düşünmüştüm. Neyse bunları da koyalım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ay. Ken çok güzel oldu. Bunlar kesinlikle köpeklerimiz için. Zaten atımız o çemberden geçmesi mümkün değil. Ay, köpeciklerimiz de çok güzel beslendiler. Şimdi onlar böyle hem eğlensinler hem yarışsınlar bakalım. Siz de izleyin, olur mu? Hop. Hop. Görebiliyor musunuz Ken'i ve Barbie'yi? Barbie'ciğim şöyle oluyor. Ken'cim sen de gel bakalım. Sen çok gözükmeyeceksin galiba ama artık yapacak bir şey yok. Ham nam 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 nam. Ben çok doydum, ben çok doydum. Ben de doydum, ben de doydum. Şimdi tatlı köpecikler. Karnınız çok doydu biliyorum ama şu madalyayı kazanmanız için hızlıca bu parkuru, engeli geçmeniz gerekiyor. Hazır mısınız bakalım? İkiniz aynı anda geçebilir misiniz? Sanırım geçemeyeceksiniz. En iyisi ne yapalım? Süre mi tutalım? En hızlı gelen kazanır, tamam mı? Arkadaşlar siz de süre tutun. Önce ben, önce ben, çünkü ben küçüğüm. Tamam, hadi önce sen. 1, 2, 3. Benim bu çemberi geçmem çok iyi. Madalyayı ben kazanacağım. Kaç saniye oldu acaba? Sanırım sen 5 saniyede mi yaptın? Of, saniyeye bakmayı karıştırdım galiba. Şimdi sırada beyaz köpeciğimiz var. Sen küçüklüğünle övündün ama ben üç ayağımla bile seni hızlıca yenerim. Aa, beyaz köpüş kazandı. Çünkü o çok daha hızlı geçti. Siz de gördünüz değil mi? Ama burada önemli olan neydi? Yarışmak ama bir o kadar da eğlenmek. Ben kazandım. Madalya bende, madalya bende. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.